Ben John Green, Büyük Tarih Projesi'ne hoş geldiniz. Bugün size antroposenden bahsetmek istiyorum. Bay Green, Bay Green, antroposen mi? Bu da ne demek? Saçma sapan bir şeye benziyor. Elbette ki değil geçmiş halim. Asıl senin 10. sınıfta yazdığın kompozisyonlar saçma sapandı. Antroposen Yunanca'da insan anlamına gelen bir kelimeden türetilmiştir. Antropologların insanları araştırdıklarını biliyorsunuz değil mi? Antroposen de her ne kadar resmiyet kazanmasa da insanların biyosfer üzerinde inanılmaz etkilerinin olduğu bir jeolojik çağa verilen isimdir. Bunun resmi bir tanım olmadığını tekrar vurgulayayım. Çünkü jeologlar beni biraz korkutuyor ve onlar keşfedip de açıklamadan hiçbir şey resmi olamaz. Evet, henüz jeologlar tarafından kabul edilmemiş olsa da bu konseptin aslında son derece faydalı olduğunu eklemeliyim. Kolektif öğrenmenin gelişmesi ve her zaman şikayet ettiğimiz karmaşanın artmasına bağlı olarak medeniyetimizin ilerlemesinin çok büyük bir kısmının insanlığın ilk 250 bin yılına kıyasla geçtiğimiz yüzyılda gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bunların hepsi neredeyse hatırlayabileceğimiz gelişmeler. Siz, anneniz, babanız, büyük babanız ve büyük anneniz her açıdan çok ilginç ve kompleks bir döneme şahitlik ettiniz. Bunu bilmeniz gerek. 1800'den bu yana icatlar ve keşifler söz konusu olduğunda bir Kambriyen patlama yaşadığımızı düşünebiliriz. Örnek vermek gerekirse geçtiğimiz birkaç sene içinde Higgs bozon parçacığını, yani evreni bir arada tutan temel parçacıklardan birini keşfettik. Kütlesi güneşin kütlesinin 17 katı büyüklüğündeki en büyük kara deliği ve tüylü mamutun günümüze kadar korunmuş kan örneğini bulduk. Saatte neredeyse 200 km hız yapabilen elektrikli arabaları da. Ancak hız konusunda dikkatli olmalıyız. Dünyanın nüfusu 7 milyara ulaştı. Elinizdeki telefonunuz 1969 yılında NASA'nın Ay'a ilk insanı göndermesini sağlayan bilgisayara göre çok daha büyük bir bilgi işlem gücüne sahip. Kolektif öğrenme katlanarak artıyor. İnsan nüfusu üstel bir hızla arttıkça toplu ya da kolektif öğrenmede bir çığ etkisiyle büyüdü. İnsanlığın ilk 250 bin yılında yaklaşık olarak 9 milyar insan yaşadı ve yaşamını kaybetti. Son birkaç bin yılda tarımın da etkisiyle yaklaşık olarak 55 milyar kişi yaşadı ve yaşamını kaybetti. Ve şu an dünya üzerinde yaklaşık 7 milyar insan var. Bu durum daha karmaşık bir dünya içinde çok elverişli bir ortam hazırladı. Şu an milyarlarca beynin birbirine bağlı yaşadığı birleşik küresel bir ağımız var. İnternet, telefonlar, iletişim artık anlık bir şey. Dünyanın ve güneşin enerjisinden de inanılmaz büyük bir ölçüde yararlanıyoruz. Neredeyse sömürüyoruz. Tabii teknolojik ilerlemeler ya da evreni çözmeye başlamamız bu durumun bir çıktısı. Bunların hepsi dünya tarihi ve medeniyetimizin kompleks yapısının durdurulamaz ilerleyişinin bir parçası olarak da yorumlanabilir. Bu trend 13,8 milyar yıldır bu şekilde devam ediyor. Gaz bulutlarından yıldızlara, tek hücrelilerden trilobitlere, dinozorlara ve medeniyete. Antroposenin başlangıcı pek de toz pembe olarak görülmemeli. 19. yüzyılın son dönemleri silahların yıkıcı etkilerinin yükselişine şahitlik ettik. Sömürgeci imparatorlukların birkaçının Avrupa'da olmayan ve bağımsızlıklarını koruyabilmiş bazı ülkeler haricinde tüm dünyayı ele geçirdiği bir dönemden bahsediyoruz. Yükselen milliyetçilik ve ideolojik akımlar 20. yüzyılın ilk dönemlerindeki büyük bir kaosa sebep oldular. Birinci Dünya Savaşı'nda 15 milyon insan öldü. Bunu takip eden senelerde İspanyol gribi Birinci Dünya Savaşı'nın 3 katı can aldı. Hem de kolektif öğrenme açısından son derece önemli olan birleşmiş küresel sistemin sayesinde tüm dünyaya yayılarak. İkinci Dünya Savaşı'nda ise 50 milyon insan hayatını kaybetti.
İnovasyon ve küresel bağlantının artmasının önlenemez sonuçları. İkinci Dünya Savaşı sonrası sanayileşme dalgası Doğu Asya'ya, Merkez ve Güney Amerika'ya, Orta Doğu'ya ve diğer bölgelere giriş yaptı. Yeni geliştirilen ekinler, özellikle de pirinç ve buğday türevleri 20. yüzyılın ortalarında hala açlıkla boğuşan Hindistan ve Çin gibi ülkelerin derdine derman oldu. Hemen sonrasında bu ülkelerde nüfus patlamaları yaşandı. Bunun iyi ya da kötü olduğunu hala tartışıyoruz. Atomu parçalayarak atom enerjisini kullanmaya başladık ve bu insanlığın elinde iyi ya da kötü amaçlar için kullanılabilecek çok büyük bir güç haline geldi. Nükleer soykırım tehdidi bir göktaşı çarpması ya da süper yanardağ patlaması olasılığıyla birleşince Stephen Hawking gibi bilim insanları insan türünün hayatta kalabilmesi için güneş sisteminin kolonileştirilmesi üzerine çalıştı. Dünya tarihinin çok büyük bir kısmı insanlar da dahil olmak üzere hemen hemen tüm canlı türler için sınırlı kaynaklarla mücadele ederek geçmiştir. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümünde dünya 4 izole kısma ayrılmıştı. Bu kısımların içinde tarımla ilgilenen topluluklar da çeşitli sosyal sınıflara ayrılmış ve farklı varlık seviyelerine sahip olmuşlar. Varlıklı bir üst sınıf ve aristokratlar ortalama tarıma dayalı medeniyetlerde ister Hindistan'daki Mughal olsun ister Fransa'daki 14. Louis tüm nüfusun ancak %20'sini oluşturuyordu. Bu da insanların ancak %10 ile 20'sinin yoksul olmadığı anlamına geliyor. Bugünse birleşmiş küresel sistem içerisinde tabii Kuzey Kore'yi dışarıda bırakalım. Eğer yılda yaklaşık olarak 20 bin dolardan fazla kazanıyorsanız ki gelişmiş ülkelerde çalışan yetişkinlerin hemen hemen hepsi bu seviyede kazanıyor, dünyanın en zengin %20'si arasındasınız. Kendinizi küresel aristokrasinin bir parçası sayabilirsiniz. Yine de birkaç noktanın değiştiğini unutmayalım. Eğer küresel aristokrasinin bir üyesiyseniz birkaç yüzyıl önceki krallardan ve soylulardan çok daha iyi bir hayatınız var demektir. Muhtemelen bir buzdolabınız var, elektrik kullanabiliyorsunuz ve hasta olduğunuz takdirde yılda en az birkaç kere antibiyotik alabiliyorsunuz. Netflix'te aradığınız güzel filmleri bulamıyor olabilirsiniz ama 14. Louis'den çok daha iyi bir eğlence sistemine sahip olduğunuzu itiraf etmelisiniz. Düşünsenize, Louis'nin tek eğlencesi halka açık gerçekleştirilen idamlardı. Ayrıca bunun bir eğlence olarak kabul edilmesi de vahim bir durum tabii. Bugün gelişmiş ülkelerde yaşayan ortalama bir insanın yoksulluğun zorlukları hakkında 18. yüzyılda yaşayan bir aristokrata göre çok daha aydınlanmış olduğunu varsayabiliriz. Yine de dünyaya bakınca pek emin olamıyorum. Batıdaki ortalama bir insanın da işi zor. Önümüzdeki 100 yıl boyunca gelişmiş ülkelerin gelişmekte ve gelişmemiş ülkelere nasıl davranacakları ise bizden sonra gelecek ve bulunduğumuz çağı tarih kitaplarından okuyacak binlerce neslin bizim hakkımızda neler düşüneceğiyle yakından alakalı. 250 bin yıllık geçmişimizle insanlık tarihi çoğu insan için yaşamın daha iyi hale geldiği bir gelişim ve ilerleme midir? Antroposen boyunca bu ilerleme devam edecek mi? İsterseniz antroposeni biraz daha yakından inceleyelim ve biraz artı eksi analizi yaparak bu soruya cevap verelim. Artılar. 1970'ten günümüze üretime dayalı işler 600 milyon kişiyi yoksulluktan kurtardı. Teknoloji sayesinde bugün çok daha fazla insanın karnı tok ve üşümeyecek kıyafetlere sahipler. Eksi. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde yaşayan insanlar güvenliğin zayıf olduğu fabrikalarda, fabrika işlerinde uzun mesailer yaparak ve düşük maaşlar alarak çalışmak zorunda. Üstelik ürettikleri malların birçoğu gelişmiş ülkelere gidiyor. Yoksul ülkelerin varlıklı ülkelere oranı 1820'de 3'te 1 iken bugün 72'ye 1 gibi bir şey. Ortalamada yaşam standartları herkes için artıyor olsa da gelir adaletsizliği ve varlık eşitsizliği uçurumu da giderek artıyor.
Evet, bakmaya devam edelim. Artılar. Enerji kullanımı konusunda çok başarılıyız. Kömür, petrol ve nükleer enerji gibi sahip olduğumuz enerji kaynaklarını katladık. Bu sayede gelişen teknolojiyle çok daha karmaşık bir dünya yarattık. Ama neyse ki yaşam standartlarımızı da yükseltebildik diyebiliriz. Devam edelim. Eksi, bugün kullandığımız enerji kaynakları yenilenebilir kaynaklar değil ve çevre üzerinde fazlasıyla olumsuz etkileri var. Son 20 yıldır eğer bir taşın altında yaşamıyorsanız küresel ısınmanın ve yıkıcı etkilerinin neler olduğunu siz de biliyor olmalısınız. İnsanlar olarak çevremizi bize adapte olmaya zorladıkça bizim için görünür bir faydası olmayan bitki ve hayvan türlerinin soylarının tükenmesine sebep oluyoruz. Bu çağa antroposen adını vermemizin bir diğer sebebi, insanlar birdenbire ortadan yok olsalar ve bundan 500 milyon yıl sonra dünyaya gelen uzaylılar toprağı kazmaya başlasalar, insanların fosillerine rastlamasalar bile dünya üzerinde yaşamış, gelmiş geçmiş en büyük 5 kitlesel yok oluşla yarışabilecek bir kitlesel yok oluşa şahitlik edebilirler. Bu da gerçeğimiz. Devam edelim. Artı, kolektif öğrenme sayesinde tıpta, tarımda ve genetik mühendisliğinde son 200 yılda yaşanan gelişimler sayesinde ölüm oranları azalırken milyonlarca insan da açlık ve kıtlığın pençelerinden kurtuldu. Eksi, Hindistan ve Çin'de büyük nüfus patlamaları, oradaki büyük nüfus patlamaları bu ülkelerin kaynaklarını ve altyapılarını zorlamaya başladı. Dünya üzerinde şu anda 7 milyar insan var ve dünya nüfusunun bu yüzyıl içerisinde 9,6 ile 12 milyar arasında bir yere ulaşacağı öngörülüyor. Şu anki tüketim oranlarımız ve üretim kapasitemiz göz önünde bulundurulursa dünya Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan insanların yaşam standartlarına sahip olan sadece 2 ya da 3 milyar insanı barındırabilir. Çin'in nüfusunun 2050'de, Hindistan'ın ise 2070'te dengeleneceği düşünülüyor. Ama şu an dünya üzerinde açlıkla mücadele için en ciddi savaşı veren ve nüfus büyümesinin sorunları ile baş edebilme ihtimali en düşük olan Sahra Çölü'nün altında kalan Afrika ülkelerinin nüfuslarında muazzam bir büyüme söz konusu ve bu büyüme 2100 yılından sonra da devam edecek. Buna küresel ısınmanın dünya üzerindeki ekilebilir alanları %10 ila 25 arasında azaltma olasılığı da eklenince çok büyük bir nüfus sorunuyla karşı karşıya olduğumuz aşikar. Geçmişte yaşanan nüfus döngülerinden de bildiğimiz üzere nüfusun bu denli büyük bir oranda büyümesinin yanında ne yazık ki şiddet ve vahşeti de getirdiğini söyleyebiliriz. Artı, uzun vadede ülkelerin ekonomik gelişimlerinin demografik trendleri değiştirmesi mümkün. Tarıma dayalı bir medeniyetteki çiftçiler 6 çocuklu ailelere sahip olmanın avantajını yaşarken tabii çocuk ölümleriyle mücadele etmeleri gerektiğini de unutmayalım. Bu çocuklar 12 yaşına geldiklerinde ucuz iş gücü olarak aile bütçesine katkı sağlayabiliyorlardı. Ancak bugün çocukların eğitim alması için 18 ila 22 yıl gerekiyor. Üstelik eğitimin son derece pahalı olması da cabası. Artık yetişkinlerin 6 çocuk yapmak yerine önlerinde başka fırsatlar da var. Daha az çocuk, Xbox'ta daha uzun süreler, bir hukuk derecesi almak ya da kariyer yapmak. Yani ekonomik gelişim nüfus büyümesini yavaşlatabilir. Eksi, ekonomik büyüme neye dayalı? Enerji üretimi. Gelişmekte olan ülkeler çevre dostu ve pahalı olanlarının aksine daha ucuz, daha kirli ve daha hızlı elde edilebilen enerji kaynaklarına yöneliyorlar. Bu çevre sorunlarının daha da büyümesine yol açıyor. Çevre sorunlarının artması da beraberinde nüfus sorunlarının artmasını getiriyor. Haklısınız, bu oldukça karmaşık bir konu. Antroposenle alakalı hislerimizin karmaşık olmasının sebebi de zaten tam olarak bu.
Görünen o ki önümüzdeki yüzyılda da insan nüfusu artmaya devam edecek. Fakat düşen doğum oranları sebebiyle toplam nüfusun 10 ila 12 milyar arasında dengeye ulaşacağı tahmin ediliyor. Eğer tahminler tutmazsa başımız büyük dertte demektir. Aslında başımızın derde gireceği kesin, ancak bunun tam olarak ne kadar büyük olacağını ve ne zaman gerçekleşeceğini henüz bilmiyoruz. Nüfus dengelense bile bu kadar insanın kabul edilebilir yaşam standartlarına sahip olması için neler yapılabileceği ve hangi enerjiyle yapılacağı iki büyük soru işareti. Neden mi? Bir düşünün. Söz konusu olan 10 ila 12 milyar insan. Dünya nüfusunun 1 milyara ulaşması 1804'te gerçekleşti. Az önce söylediğimiz gibi günümüzde kullandığımız enerji kaynakları yenilenebilir kaynaklar değil. Teknik olarak yenilenebilir ancak bunun için 100 milyon seneye ihtiyacımız var. İsterseniz bir de olası gelecek senaryolarına göz atalım. Birinci senaryo, yeni bir teknoloji mucizesi bir şekilde insanlığı kurtaracak. Bunu sanayi devriminin insanları tarıma dayalı çağın bir getirisi olan açlık ve kıtlık döngülerinden kurtarmasına benzer bir şey olarak düşünebiliriz. İkinci olası senaryoda acı çekerek dünyanın harabe ve kül yığınına dönüşmesine şahit olacağız. Stan, ikinci senaryoyu hiç beğenmedim. Üçüncü bir senaryo var mı? Yaşasın varmış. Üçüncü senaryoda insanlığın karmaşık dünyayı biraz daha basitleştirecek bir hayat ve her canlı için yaşamın sürdürülmesini sağlayacak yaratıcı bir gerileme sürecine yönlendirilmesi var. Aslına bakarsanız ben üçüncü senaryoyu da beğenmedim. Tercihimi birden yana kullanmak istiyorum ama şu anda senaryoların hepsi gerçekleşebilir ve hangisinin olacağını bilmiyoruz. Bizi kurtaracak mucizevi bir teknoloji bulacakmış gibi davranıyoruz ve medeniyetimizin kompleksliğinin artmaya devam etmesini sağlayacak tek senaryo bu. Yine de bunun gerçekleşeceğini varsaymıyoruz. 21. yüzyılın potansiyel tehlikeleri arasında doğal afetler, milyonlarca insanın ölümüne yol açacak bir hastalık, küresel bir savaş ve ekonomik istikrarsızlığın artması var. Önümüzdeki 50 sene ise büyük risklerle dolu ama bunun da 21. yüzyılın darboğazlarından biri olduğunu düşünüp her zamanki gibi aşmanın bir yolunu bulabilirsek güneşin kara bulutların arasından yeniden yüzünü göstereceğine inanıyorum. Sabit bir nüfus ki illa 10 ila 12 milyar arasında bir nüfustan bahsediyorum. İyi eğitimli ve birbirine bağlı yenilikçi insanlar 21. yüzyılın kolektif öğrenme kültürü açısından çok iyi olacak. Bu denli büyük bir potansiyelin bizi nerelere taşıyabileceğini hayal bile edemiyorum. Şu an 7 milyarlık bir nüfusumuz olması bir yana bu nüfusun çok büyük bir kısmının iyi eğitim alamıyor olması endişe verici. Eğitimsizlik insanlığın yaratıcı potansiyelinin önündeki en büyük engeldir. Yoksulluk iyileştirilebilirse, eğitime erişim artırılabilirse umutsuz olmak için bir sebep yok diye düşünüyorum. Bildiğimiz kadarıyla bu evrende eşsiz bir türüz. İçimizde var olan merakı sürdürebilmek için devam etmek ve bu yolun bizi nereye götüreceğini görmek zorundayız. Bu yüzyılda yaşayan türler olarak bizim görevimiz hayatta kalmak. 21. yüzyılın sonuna kadar eğer bunu başarırsak evrenin bize sunacağı fırsatları canı gönülden görebileceğiz. Buna inanıyorum.